Bir tecrübe daha hemen solumuzda. Çok çok geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Gördüğümüz, bildiğimiz yedi yıldı ama yedi yıldan geriye dönük de şikayetlerimiz ama yoğun bir şekilde yedi yıldır bir şikayetimiz vardı.
Muhtemelen de varmış. Evet.
Çok çok geçmiş olsun. Ne yaşıyorduk Hasan Bey?
Valla yedi yıl sanki bir insan ömründe yetmiş yıl gibi e, süzdüğün ve yıllara böldüğünüz zaman farklı deneyimler olarak insana yansıyan bir hastalık. E, kendi kendini eve hapseden, e, yaşam kriterlerini engelleyen, sınırlayan, aile içerisinde ebeveynlerle ya da çocuklarla e, evdeymişsin ama yokmuşsun gibi kendini hissettiren, e, bunun haricinde vücutta öyle bir e, farklı reaksiyonlar, reaksiyonlar gösteren bir hastalık ki e, bizim dediğimiz panik atak ama e, yaydığın zaman göğüste yanma, daralma, nefes alamama, bununla beraber işte vesveseydi, evham, kaygı, korku, endişenin birleştirdiği bir hastalıktı. Yaklaşık yedi yıldır bunun mücadelesini veriyorduk ister istemez.
Mesela şöyle özel yaşattığı bir şey var mıydı? Hani şunu yapamazdım, şunları yapamıyordum dediğiniz bir şey var mı?
Yani şimdi şöyle, en büyük sıkıntı burada aile e, içerisinde varsın ama yoksun. E, yani kendini orada e, sınırlandırıyordu ve çocuklara, ailene ilgi gösteremediğin için zaman zaman bu ister istemez e, çıkılmaz bir yol almaya başladı.
Tatsızlık, aile içi tatsızlık, eş, çocuklar arasında.
Aynen onun gibi. Bir ikincisi, insan kendini eve kapatıyor. Yaşam kriterleri azalıyor. Tatil modu olamıyor. Dışarı çıkmama, çocuklarla vakit geçirememe. Yani çok ciddi bir şeyler var.
Hmm.
Bir de insan bunu içinde yaşadığı için dışarıdaki insanlar ya nasıl bir şeymiş ki işte hani bunu algılayıp sorgulayamadığı için kötü bir durum gibiydi. Ama çok şükür e, uzun uğraşlar sonucunda e, internette araştırmamda ben Engin Bey'i buldum. Vesile oldu.
İnşallah.
E, Allah razı olsun. İlk gelirken de zaten hakikaten ilk konuşmamızda da kulağımda böyle e, inanarak geldiyseniz bu iş olur demişti ve ben inanarak geldim. Çok da güzel yollar kat ettik. İyi bir dostluk kurduğumuza da inanıyorum.
El Elhamdülillah, ona ne şüphe.
Evet.
Benden önce tecrübeniz var mı tıbbi olarak?
Yani tıbbi olarak şöyle, hani söylemem ne kadar doğru olur bilmiyorum. E, gittiğim doktorlar oldu. Herkesin farklı bir metodu var.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
E, herkesin farklı bir uygulaması var. E, özellikle e, bu tarz hastalıklarda ilaç ön plana sürülüyor. Ama e, insanda evet belli bir uyuşma yapıyor. O e, hani tecrübe edindiğim için söylüyorum.
İlaç bana göre çözüm değil ama e, bir tarafta kendini rahatlatıyormuşsun gibi gözüküyor ama bu hastalığı yani e, sonucuna ulaşamadığın sürece, nokta atışını yapamadığın sürece ilaç bile bence e, yetersiz kalıyor diyebilirim yani.
Yok.
Çünkü ben ilaçta kullandım. beş yıl ilaç kullandım ve kendi kendime bıraktım ilacı. Sonra bu tarz arayışlara girince, Engin Bey'le tanışınca nokta atışımızı yaptık ve Allah'ın izniyle ben hastalığı sonlandırdığımıza inanıyorum.
İnşallah şifa Allah'tan. Şöyle şunun için sormuştum. Bir yanlış anlaşılma olmaması adına. E, en azından aklınızdaki bütün soru işaretlerini giderdiniz değil mi?
Evet, net, net.
Modern, modern tıp kısmına, e, belki manevi alandaki kuşkulara, endişelere falan da giderdiniz.
Evet. Net bir şekilde gidermiş oldum.
Onlar da gitti. En son bize, benim de zaten tam olarak istediğim bu. Bana en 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 gelin yani en son artık her şey bitti, bütün ihtimaller bitsin e, ki biz kalben, bir de kalben geldiniz.
Evet. Evet.
Ama yanlış hatırlamıyorsam siz dünden bugüne geldiniz değil mi?
O
Dün gördünüz, bugün geldiniz.
aynen öyle oldu. Ben internette gördüm. Birazcık yorumlara baktım. Onlar tabii ki önemli. Videolara baktım. Ee, ve in, yani videolarda e, ilgimi aslında çeken şey şuydu. Ee, belki on ona yakın video izledim. Herkesteki hastalık ve belirti, anlatım ve yaşayış aynı.
Aslında mental şikayetlerin çatısı aynı.
Evet, mental bu. Şimdi aynen öyle oldu.
İçerisinde değişebilir.
Sonra e, hemen kontak kurdum e, ve birazcık da tevafuk oldu. Ben çünkü hemen gelmek istiyorum deyince e, ertesi gün arkadaşım birisi iptal etmiş.
Yoksa evet.
E, ya böyle de bir yani nasip olunca da yani.
Nasibin, nasibiniz vardı. Normalde de çok sevdiğim bir şey değil. Dürüstçe söylüyorum.
Evet.
Hasan Bey hep de söylerim.
Evet.
Normalde iyice gözlemleyin, izleyin, bakın. Kalbinize yansıdıktan sonra.
Evet.
Ben buradan iyi elektrik aldım dedikten sonra. Yoksa öbür türlü mümkün değil. Yani boşa zaman harcamayalım. Yani aslında duamız şu. Nasibiniz varsa nasip olsun inşallah. Konu o kadar çok mesele yani.
Valla biz her zaman şöyle dua ediyoruz. Allah iyilerle karşılaştırsın diye.
Evet. Amin.
Rabbim de karşılaştırdı yani.
A- amin inşallah.
Çok şükür.
Öyle diyorsanız ne mutlu.
Evet.
Geldiğimiz noktayı ifade edersek kısaca, bu bütün bulgular yedi yıldır yoğun yaşadığımız bulguların neredeyse sonuna geldik diyebilir miyiz?
Yani çok şükür diyebiliriz.
Ama biraz bahsetmiştim. Size de bahsedelim. Bu arada bilginiz olsun.
Evet.
Şimdi çok kısa sürede çok uzun yol aldık.
Evet.
Yani yedi yıl, yedi, altmış yıl, kırk yıl falan konuşuyoruz birçok gelen misafirimiz içerisinde.
Evet.
En nihayetinde çok kısa sürede çok büyük beklentiler var. Birçoğunda, çok çok çoğunda yani yüzde doksan beş oranında büyük beklentileri alıyoruz çok şükür. Ama
İnsandan mesela özür diliyorum, şuna takılıp kalıyorlar. yedi sene mesela bu hastalığı yaşıyorsun, yedi günde geçmesini bekliyorsun.
evet.
Yani biz evet yüzde doksan geçtiğine inanıyoruz, atlattığımıza inanıyoruz ama Devamında yapması gereken şeylerimiz var.
Ömrünüze bereket.
Evet.
Tam ifade. Bir iki kez düşüşünüz olacak.
E, onları da tamamladıktan sonra aynen.
Bir iki kez böyle işte o duygu ve düşünceler gelebilir. Orada
Zaten onda da şeye kapılmamak gerekiyor. E, bu gelmesi aslında evet biz doğru yoldayız, nokta atışı devam ediyor dediğiniz anda vücut zaten onu reddediyor yani.
Vallahi Hasan Bey benim en iyi öğrencilerimden bir tanesi, eksik olmasın. Ee, hakikaten öyle. Biz e, çok rahat çalıştık kendisiyle.
Evet.
Ki dürüst olacağım. Dürüstçe ifade etmek istiyorum. İlk işlemi aldığımda hiç olmayan tepkiye moralim bozulmuştu. Ben biraz galiba hareketliliği seven birisiyim. Gerçekten söylüyorum. Yani o hareketi gördüğümde kendim de bu anda daha keyifli çalışmaktayım.
Evet.
Sizde hiç tepki yoktu. Son seanslara doğru uyuşmalar, kasılmalar vesaire falan oldu.
Evet, evet. O zaman başladı.
Dedim e, inşallah başarısız olmayız diye Rabbim biliyor ya, kalbimizi dua etmiştik.
Evet.
Hamdolsun maksimum seviyede başarılı olduk. Başarılı, başarı Allah'tan, biz vesileyiz. Başarımız burada eğer benim kendi alanımsa, kendi alanımsa kesinlikle yüzde yüz diyebilirim.
Evet.
E, ancak genele vurduğumuzda yüzde doksan beşlik bir başarıdan bahsediyorum. Ama yine söylüyorum, Allah'ım büyüktür. Dilerim inşallah Rabbimden. Nasibi olan varsa nasiplensin bizden. Öbür türlü bu kapıyı hiçbir şekilde açamayın.
Aynen öyle.
Dostane gelin, çay içelim, kahve içelim vakit bulduğumuz sürece.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bu başka bir şey. Ama bu alan için yorulmaya, e, üzülmeye e, gerek yok diyoruz. Ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun tekrar.
Yani e, arkada kurguladık, yazdık, çizdik desek ancak bu kadar güzel olabilirdi.
<laughs> Yok yok.
E, siz kalbinizden geçenleri ifade ettiniz. Biz de kalbinizden geçenleri topluma arz edeceğiz.
Aynen, evet.
E, ama hep şunu söylüyoruz değil mi? Öncelikle tüm hekimleri tercih ediniz efendim. Aklınızdaki, fikrinizdeki bütün o soru işaretleri gitsin. Tıbbi olarak teşhisiniz neyse onlar bitsin. Bunları bir değerlendirin. Halen şikayetleriniz devam ediyorsa, başka şeyler de varsa aklınızda, manevi alanda da falan, o da o alanda bir bitirin. En son aşamada biz varız. Ee, biz sonlardayız diyoruz efendim. Zurnanın zırt dediği Anadolu tabiriyle oradayız. Yalnız e, şu bir gerçek ki hem e, çalışmamı seviyorum, ilmimi seviyorum, hem insanları seviyorum. Bunu kalben söylüyorum. Ben büyük bir keyifle yapıyorum. Evet, yoruluyoruz. Ciddi ölçüde yoruluyorum. Ancak e, şu ifadeyi gördüğümüz zaman, şu sözleri duyduğumuz zaman, devamında da dostluk oluştuğu zaman, sadece burada eksiğimiz var.
Evet, çok sağ olun.
Aklıma gelmişken söyleyeyim. İnsanlar yoruma dökemiyorlar, görsele dökemiyorlar haliyle. Aslında bu bir ayıp değil. Söylememek, çözüm aramamak, şifa aramamak ayıptır. Vesvese zaten esas orada sizi e, perişan etmekte ama e, keşke tecrübelerini herkes, burada şimdi e, bu medeni cesareti gö- gösteren Hasan Bey var. Ama arka tarafta göstermeyen onlarca kişi var. Keşke yoruma dökebilseler. Biz işin hep iyi olması taraftarındayız. İnşallah da hep öyle olsun istiyoruz. Olumsuzluklarla karşılaşacak mıyız? Tabii ki. İşimiz topluma hizmet, insana hizmet ediyoruz. Dolayısıyla olumsuzluklarla da karşılaşacağız. Buna hazırız. Böyle de olmalı zaten. Doğrusu da bu diyoruz. Son kez bir şey söylüyor musunuz sizi izleyiciler?
Vallahi ben tekrar e, Toparlayacak olursak her zaman kullandığım bir cümle var. Herkesten ve her şeyden önce zekanın gerçek sahibi Yüce Allah'ıma şükürler olsun ki e, bugünleri bize gösterdiği için e, üzülerek, ağlayarak geldiğim merdivenlerden koşarak ve sevinerek ineceğim.
Amin.
En güzel mutluluk, en güzel yaşam. Allah sayınızı artırsın.
Amin. Amin.
E, önemli olan da bu. E, helalleşme boyutunda da müthiş bir iş yapıyorsunuz. Bence bizim sizden helallik almamız lazım.
Allah razı olsun. Bizim hakkımız helaldir.
Çünkü e, sağlam vücutla, sağlam bünyeyle ve iyileşen bünyeyle ben bunları söyleyebiliyorsam zaten ne söylesek de azdır. O yüzden ben bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ötesi, ötesi.
İyi ki varsınız diyorum.
İyi ki sizler de varsınız. İyi ki cevap alanlardansınız. Biz de ayrıca sözlerinizden oldukça mutlu olduk. E, bu gaz bize yeter diyoruz efendim. Artık bu gazla çalışırız biz yani. E, iyi çalışırız diyoruz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ben e, sizleri Allah için seviyorum. Dini, dili, ırkı, mezhebi, görüşü her ne olursa olsun zerreyi beni ilgilendirmeyen bir durumdur.
Evet.
Şifa arıyorsanız şifa bizim işte koçluğun içerisinde uyguladığımız metot içerisinde e, uyguladığımız sohbet tadında bir şeydir. Arka tarafta herhangi bir okuma vesaire hiçbir şey yoktur. Bunu hep sorduğunuz için söylüyorum. Aynı zamanda o şifanın kalıcı alması için size manevi alanda tavsiyelerde bulunurum. Bu tavsiyelere uyarsanız bayağı size güzelleşir. Uymazsanız e, sonuçlarına katlanırsınız diyoruz.
Hayat zulüm olur o zaman. <laughs>
Evet, sonuçlarına katlanırsınız. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.
Evet. Teşekkür.